Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Bugün sizlerle beraber adı neyi bilmiyorum. Bir oyun oynayacağız.
Dropper.
Drop. Yusuf sen hangisindesin?
Daha birincideyim ben. Sen de birincisin.
Biliyorum.
Aynı yerdeyiz. Aa, ikincideyim ben.
Ela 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 e e kumbere kumbere.
Yine şarkı tuttu.
<laughs> Ya şarkı tuttu beni, ne yapabilirim?
Zehra oyun güzel abi. Biz bunu daha önceden oynamıştık Kerem sen ben. Ah öldüm.
Ela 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 ela.
Zehra birazdan mola verelim ya.
Ya Yusuf hayır olamaz, hayır hayır hayır. Kıyamet patlıyor.
Sen kaçıncı levelsin?
üç veya dört hatırlamıyorum.
Şu an dörttesin. Ben dörde geçtim, sen de.
Dördüncü seviyeye geçtim.
Evet ben de dörtteyim.
Ela mela mela kol kil kol Amerikan.
Öldüm ya.
Ben ölmedim. Beşinci seviyeni... Lan sen beşinci seviyeye geçmişsin. Yo tamam.
Yo.
Ben de öyle gözüküyordu da. Ama ya kafamı soktum ben oraya. Sinirlenince Yusuf'a vuruyorum ben arkadaşlar.
Beşteyim.
Çünkü Yusuf'a hiçbir şey olmuyor.
Evet olmuyor. Altıdayım ben.
Ben yedideyim.
Oo.
Arkadaşlar oyunu aslında yeni başlamadık ama biz sizin için her bölümü görün diye birinci bölümden başladık.
Yo oyuna güncelleme gelmiş ki.
Aa,
O yüzden bize
ya ben ne yapıyorum ya? Ben delirdim Yusuf.
belli görüyorsun.
<laughs>
<laughs> Şey değil.
Aa, bana deli dedi. Yusuf o çok kolay.
Yapamadınız.
<clears throat>
Yanlış yerden atlıyormuş. Kaç?
Dokuz.
Oha ne ara geçti?
Ben geçerim çocuk. Ben geçerim çocuk. Bu bölümler çok kolay.
Sekizeyim.
Ay şöyle bir telefonumuz o.
Benim var. Dokuzdayım.
Ben de dokuzdayım. Anla çocuk, anla çocuk. Bak ben seni bekledim, sen de beni bekleyeceksin.
Çarptım. Onu çarptım ki ben. Oha daha en başına çarptım. Kaçlısın lan?
on bir.
Aa.
Yuh deme çünkü az ilerledim şu an. Şu an on ikideyim.
Ben daha dokuz.
on üçte bekleyeceğim. Ya çok yavaş iniyor. Bu ne ya?
Aa bu haritayı hatırlıyorum.
Tamam gelebilirsin. Gökkuşağı adasında bekliyorum seni. Ama burada Yusuf burada nereden atlanıyor?
Bilmem.
Ela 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 e e.
Maşallah subhanallah tü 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 tü.
Neden öyle dedin?
On üçte.
Aa çok güzel. Yeni görüyorum. Gökkuşağı hayranı.
Z kuşağıyım ben.
on dört.
Ya bu bölüm çok zor, çok.
Yok kolaymış.
Aa zor değilmiş.
Evet, en köşeden gittim ben. on beş.
Aa lazer.
Burası zor. Lazer. Çok kolaymış.
Aa çok kolay Yusuf. He, çok zor.
Aa şey, elim terli.
E senin neden o kadar elin terli oluyor?
Sıcak olduğu için.
Yusuf bu çok zor. Evet, masaya vurdum yanlışlıkla. Yanlışlıkla değil, bilerek. Aa kolaymış.
<laughs> Adam ne? Bu ne?
Geçince kolay oluyor. <laughs>
Zormuş. Şu büyük ağaç yer var.
Ama bu zormuş. Ya ekran dönüyor, ekran.
Ha.
Ekran.
Sanki o haritayı hatırlıyorum ben ya.
Ha, tabii hatırlayacaksın. Ben de hatırlıyorum. Çünkü bölüm... Ben burayı hatırlıyorum Yusuf. Lazer. Bak yeşil lazer. Bir bak.
Lan dur. Ha, geçtim. Aa, ben hatırlamıyorum. Aa hatırladım. E bizim bir tane takıldığımız yer vardı. Neresiydi orası ya?
Yusuf on dokuzdayım.
Ucuna değdim ya. Ben kaçtayım? on sekizdeyim.
Aa Yusuf sen gelmişsin. Ben senin çok geride olduğunu zannediyorum.
Yo, ben on sekizdeyim. Her herkese herkes gözüküyor. Ben şu an on dokuzdayım şimdi.
Ben yirmi.
Oo dönüyor lan. yirmideyim.
yirmi birdeyim. Koronavirüs. Pislik koronavirüsünü engelleyerek geçiyorum. Değmeden geçiyorum.
Ne oluyor lan?
Birisi pırtlıyor.
Yo bence video çalıyor.
Dışarıda, dışarıda.
<laughs> Ya Türkçe diyor.
<laughs>
Bisiklet diyor.
Yusuf bana man manyak dedi bana. Ya şöyle şeyleri sevmiyorum ya. Hep bir yere değiyorum. Lan ekran döndü. Yusuf kaçtasın? Ben yirmi beşteyim.
Bilmiyorum, ben yirmi dörtteyim.
O zaman beklemeye gerek yok. Ya. Ya bana bir şey, benim çenem tut, tutul, tutuldu, tutuldu.
Tut tut.
Benim çenem tutuldu. Beynimden daha çok çenem çalıştı şu an.
Ya. Bu yirmi dört, yirmi beş mi? yirmi dört zor.
Ay bu çok zor. Bu çok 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 zor. Yusuf bu arada çok kolay. Ben onu direkt geçtim. Aa bu çok zor. Kolaymış. yirmi sekizdeyim.
yirmi altı. Ha kedi.
Ya Yusuf en son yirmi dörtteydin. yirmi altıya ne ara geçtin?
yirmi beşteymişim, yanlış gözüküyor. yirmi yediyim.
Ya senin yalanını ben senin.
Yalan yazmıyor. Bak şurada. Aha no.
Daha demin aa uzaylılar dünyayı ele geçiriyorlar.
Bak. Şu an bak yirmide yirmi yedideyim, yirmi altı yazıyor.
Çünkü ee, hata vardır. Ela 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 e e e kumbara Arkadaşlar benim dilim tutuldu ya.
O yüzden ben yok.
Hiç daha benimden daha çok çenem çalıştı şu an.
on beş defa da.
on beş defa demedim. Aa,
Kaçtasın sen?
ne bileyim. Şu an bilmiyorum. Yusuf sen beni geçeceksin sanırım. Ben seni geçmeye çalışıyorum.
Ben şu an yirmi dokuzdayım.
otuz birde aklıma gelen şey sanırım aklıma geldi.
Ya boş ver. Ama Zehra o normal mesela matematikte çıktı karşına, illa yapmayacağım mı o soruyu yani, manyak.
E, bu arada bir yapınca şey herkes gülüyor sınıfta. Herkes gülüyordu bu arada. <laughs>
Bu ne lan, çok parlak.
Orayı ben tekte geçtim.
He he az önce buradaydın, gördüm ben, daha senin ekranına baktım az önce.
Ya ha ha. Yusuf ben orayı gerçekten tekte geçtim bu arada.
E ben gördüm, öldüm burada yani yanına <gasps> tostladın.
Ha evet orası orada tosladım ben. Ben başka bir yer zannettim. Başka bir yerde parlaktı. Aa burası sen sat.
Ben otuz ikideyim.
Squid Game. Squid Squid.
Ya koku kukuli.
Ama ya kurabiyeye çarptım.
Ya en ucun olacağım. Sen kaçtasın ya?
Squid Game.
Yok otuzda.
Ya söyleyemiyorum. Benim dilim bir şey var dilimde.
Şarkı söyle söyle.
Ya
Ya vurma yeter.
anne sana bir şey olmazdı.
Gel vur o zaman. <laughs>
Ama ben kurabiye çarpmaktan bıktım her yer. En sonunda ölüyorum. Yusuf beni yetişecek. Ben Yusuf geçmeye çalışıyorum. Yes be. Sevince bak. Sevince bak. Ya dilim gerçekten benim çok çok çenem çalıştı bugün. Yusuf bir milyon kere aynı şeyi söylediğim için yapmıştır. Yanlışlıkla horladım. <laughs> Hala üflüyor.
Ya ondan değil, senden değil ki. Bundan ne yapıyorum?
Yusuf hala yapamadım mı orayı?
otuz üçteyim. otuz dörte geçtim.
Sanki ben otuz beşteyim. kırk birdeyim ben. Lan Yusuf burası çok güzel. Patates, patates cenneti.
Ha patates cipsi.
Ama burası çok zor işte. Çok karmaşık bir şey var.
Gördüm.
Nereye geldin?
Ya senin ekranından gördüm.
Abuzit denge. <laughs>
Ya Zehra senin Allah.
Ya geçemiyorum Abuzittin. Arkadaşlar benim dilim bir şeye tutuldu. Tutuldu mu tutuluyor. Ya geçemiyorum, geçemiyorum. Patates.
Kaçtasın?
Patates cennetindeyim.
Pislik patates. Patates cehennemi. Artık. Aa, çok gıcık. Yusuf beni geçecek hadi. Oley be!
Ne? Ölmedim lan. Ne oldu? Göremedim.
Çünkü benim ekranıma bakmaktan yeniliyorsun çocuk. Çocuk! Ya ben niye bu kadar çok konuştum? Ben sanırım hiç konuşmadım bugün.
Ben patatesliyim.
Ben seni geçtim, kırk üçteyim. Ay bu ne? Ay bu ne? Aa!
Ya Allah yeter.
<laughs> Ya ben ya çok kötü. Bugün ben ya bu ne ya?
Ya bütün...
Ya ama
Er... Zehra biz burada videoyu bitirelim arkadaşlarım görmesin.
İkinci part geliyor. Ben konuşmaktan yapamıyorum. Ya bitti mi video?
Yo. Evet arkadaşlar bitirelim ya. Arkadaşlar like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Sonra işte bildirimleri açmayı unutmayın, yorum istediğiniz.
Ya tamam yeter da ya. Aa! Tam ikinci part geliyor arkadaşlar. Bugün çok şımardık ya.
Evet ya. Bay bay.
Görüşürüz değil.
Neden? Bay bay dedik.
Hadi Yusuf başlat şu videoyu.